Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber altıncı sınıf bilim uygulamaları birinci dönem ikinci yazılı, yani bildiğimiz fen bilimleri sınavı gibi bir sınav yapacağız şimdi arkadaşlar. Benzer bir soru taktiğiyle bunu yaptık. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde dersimize başlıyoruz. Çok önemli bir şekilde. Evet, bir de bir derse motive olarak bir alkış sesi almak istiyorum. Gerçekten bu normal bir şey. Derse başladık. Şu an birlikteyiz. Dersimize de bir alkış sesi gelsin. Bir dakika. Tamam, neyse, bu kadar alkış sesi yeter. Şimdi burada bakın. Yukarıda şekli gösteren ve güneş sisteminde en büyük gezegenin adı aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor. Arkadaşlar, birinci olarak biz gezegenleri biliyorduk. Hatırlarsak eğer. Bir hatta sıralamaları da vardı bunların. Merkür, Venüs, Dünya, Mars diye. Hatırladıysak arkadaşlar. İşte bunu aralarında en baba, yani en büyük olan hangisiydi diye hatırlar isem ben. Bu neydi? Zaten gördüğümde Allah Allah bu nedir diye düşündüğümde Jüpiter olduğunu anlıyorum. Jüpiter. O zaman şıklara baktığımda Adana seçeneğini işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzun cevabı Adana seçeneği. Bu sorumuzun cevabı sonuna kadar e, takip eden eğer arkadaşımız varsa önemli bir şeyimiz var. Bakalım arkadaşlar, şekilde dinamometre hangileri uygulanırsa elli iki Newton'luk kuvvetlerin büyüklüğü ölçülebilir. elli iki Newton'luk dediğim için elli iki Newton'dan büyük olması lazım. Bu yirmi Newton, no. seksen Newton gelebilirsin. Yani elli ikiden büyük olması lazım. elli, no. yüz, evet. L ile R olacak. L ile R'yi bulurum. Doğru cevabı Ceyhan olarak işaretleriz. Evet arkadaşlar, doğru cevabımızı bulduk ve devam edelim işimize. Biraz geri alayım şu tarafa. Bu soruyu doğru yapacağız. Bu soru gerçekten güzel bir soru gibi görünüyor. Bakalım nasıl bir soruymuş arkadaşlar. Güzel bir kalem alalım şuradan. Evet. Tamam, bir tane kalem aldım. Şu an kadrajda mıyız? Evet. Şimdi bir bakalım. Yukarıda sürtünmesiz zemin üzerinde durmakta olan X cismine etki eden kuvvetler gösterilmiştir. Buna göre cisme etki eden kuvvetler bileşkesinin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir? Bu çıkan bir soru gibi. beş Newton burada var ise burada üç Newton ve yedi Newton. Bu buradan ters Newton olduğu için dört Newton ile arkadaşlar buraya doğru gideriz. dört Newton beş Newton da dokuz Newton yapar. dokuz Newton buraya doğru gideceğim. O zaman e, doğu yönünde, batı doğu yönünde dokuz Newton olacak. Doğru cevabı bulur isem Şu C seçeneği arkadaşlar olacak. Bu A, B, C, D. Doğru cevap şuradaki doğu yönünde dokuz Newton seçeneği olacak. Eğer arkadaşlar şunu bilmiyor iseniz patlarsın. Şu taraf kuzey, güney, batı, doğu. Eğer bunu bilmiyorsak patlarsın. Evet, patlama sesi de alalım. Evet, zil sesiyle patlama sesimiz de ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza eğer geçer isek şurada bir soru var. Görebiliyoruz. Görselde verilen olay ile ilgili aşağılardan hangisi doğrudur? Bakalım hangisi doğruymuş. Şuradan bir müzik seçtik. Şimdi arkadaşlar ışık kaynağı aydır. Arkadaşlar ben burada ışık kaynağı olarak güneşi biliyorum. Bu yanlıştır. Bir diyenler two, two, two. Yanlış. Şimdi görsel verilen ışık, <laughs> kafam karıştı. Güneş, ay, dünya aynı doğrultuda bulunur. Güneş, ay, dünya. Evet, doğru. Ay dünyanın oluşturduğu tam gölgede yer alır. Hayır, kendinin gölgesinde olduğu için üç de yanlıştır. Doğru cevap Bursa seçeneği olacaktır. Evet, doğru cevabımızı bildiğimize göre diğer soruya geçebiliriz. Bir alkış sesi alalım arkadaşlar uzun bir şekilde. Bir alkış sesiyle bir alkış sesimizi ayarlayalım. Evet, alkış sesimizi aldığımıza göre devam edebiliriz. Burada Emre'nin on yedi Newton'luk yeri var. Burada Esra'nın on beş Newton'luk bir kuvveti var. Emre versus Esra. Bakalım arkadaşlar kim yener diyenler burada gelebilir mi? Kim yener arkadaşlar? Emre diyenler bir like. Esra diyenler abone olsun. Bu like. Bu da abone. Bakalım. Şurada bavul. O yüzden kimin ne tut, kimi tuttuğunu öğreneceğiz bu şekilde arkadaşlar. Yoksa abone kasmayla hiçbir alakamız yok. Şimdi bakalım. Sürtünmesiz önemsiz bir düz bir zemin üzerinde duran bavula şekildeki gibi zıt yönlerde kuvvetler uygulanıyor. on yedi Newton, yirmi beş Newton. Buna göre hangisi söylenemez? Emre Esra'dan daha büyük bir kuvvet uygulamaktadır. What? E bunu söyleyemem. Bunun on yedi Newton, bunun da yirmi beş. Yanlış. Adana. Bavul üzerinde net kuvvet sekiz Newton'dur. on yedi, on yirmi beşten on yedi çıkarım. Evet, doğru. Esra Emre'den daha büyük kuvvet uygulamaktadır. Evet. Ve o bavul Esra'ya doğru hareket eder. Evet, doğru. O zaman doğru cevap Adana. Çok basit. Söylenemez dediği iş. Beyin bedava arkadaşlar bu şekilde. Söyledik. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Uzun bir sayfa sorusumuz var. Şimdi aldım kalemi. Diyoruz ki Güneş sisteminin en büyük ikinci gezegen Satürn. Adam Satürn.
En büyük uydusu da Titan'dır. Bunu da bilemeyecek yok. Hocam Satürn'ü ben buldum. Direkt işaretleyeyim. Yok bekle. Belki yanlışlık vardır. Güneş'e en yakın bakımından ikinci gezegen sıra etkisi çok fazladır. Evet, Venüs. True. Hatta çizdik. Güneş sisteminde son dev gezegen on üç uydusu vardır. Evet, bu Neptün. O zaman doğru cevap Adana. Oo, çok bir yaptığım soruyu çözdüğümüz için güzel bir soru. Bir alkış sesi alalım çünkü bunu bitirdiğimize göre yani bir alkış sesi almalıyız arkadaşlar. Evet, alkış sesimizi alıyoruz. Evet. Evet, alkış sesimizi aldık. Ee, başka ne sesler vardı ya? Başka sesler vardı. Alkış sesi, bomba, ha değil mi? Bomba sesi de. Evet arkadaşlar, devam edelim. Diğer sayfaya geçtik. Hadi buna da bir alkış diyemiyorum tabii ki de. Çok fazla alkış sesi de yapmayalım yani saçma oluyor. Dersin şeyi kaçıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, buna bakalım. Hadi bakalım bunu kim yaparsa, yorumlarda kim yazarsa diğer videoda şu an bakacağım. İlk yazan yorumlarda ben o anda onun diğer videoda ilk soruda adını yazacağım. Gerçekten bu soruyu ilk yazana, yazının doğru cevabını verene ilk videoda adını yazacağım. Yalan yok. Hadi bakalım. Aşağıdaki cisimlerden hangisi dengelenmiş kuvvetler etkisini almaktadır? E çok basit. Hocam burada beş Newton, burada üç Newton, iki Newton'la yukarı doğru gider. No. yedi Newton, yedi Newton. Yes. dört Newton, dört Newton. Evet, dengelenmiş. beş Newton, sekiz Newton. üç Newton'u kaybeder. altı altı, on iki Newton'la buraya gidiyor bak. Oo, burada iki iki Newton sakinleşmiş. O zaman sadece e, nötrlemiş. Ama buraya doğru adamlar gidiyor. O zaman bu da elendi. Doğru cevap Adana olacak. İlk bilene yorumlarda belirtin. İlk ben bildim hocam. Hani ilk soruyu ben çözdüm dakikada derseniz hemen adını yazacağım. İlk zaten yorumlardan ben görebiliyorum, onu da söyleyeyim. E, öyle dediğiniz an e, diğer videoda adınız yazılacaktır. Hiçbir e, yalan yok. Evet arkadaşlar, diğer sorumuz. Evet, diğer sorumuzdayız. Sürtün, e, sürtünmeleri önemsiz yatay düzlemde duran özdeş K L M N cisimleri şekilde yatay kuvvetler uygulanıyor. Buna göre iki cisme etki eden bileşke kuvvetin eşit olur. Arkadaşlar beş Newton yirmi Newton dediği için on beş Newton buraya doğru gidecek. on beş Newton. on Newton on Newton yirmi Newton'la buraya.
on Newton, beş Newton, on beş Newton'la buraya. on, on beş Newton'la beş Newton ile buraya. Hangileri eşittir dedi hocam bana. Bakıyorum hangileri eşit hocam. Şurada iki on beşlik gördüm. K ve M. Bir kuş sesi aldık. K ve M olacak arkadaşlar. Şimdi bir de buradan arkadaşlar bir yumruk sesi de yapmamız lazım ki yapıştır yapacağız soruyu doğru yaptığımız için. Evet, bir aradığımız ses. Ses niye az geldi arkadaşlar? Evet, durdu şükür. Doğru cevap Bursa olacak. Bu şekilde yumruk sesimiz, her şeyimiz burada var. Doğru cevap Bursa. Alkış sesimiz de var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bunu nereden okuyabilirim? Şimdi size bir bomba ödüllü soru yapacağız. Oo, burada şeyimiz var. Ödüllü soru. Ee, şu soru hatta yazın. Ödüllü soru iki isim yazacağız. İki isim ödüllü soruyla buluşacağız. Diğer videoda arkadaşlar. Bekliyoruz. Dolaşım sistemine ait bir yapıyı tanıtmak için aşağıda hangisi hazırlanıyor? Buna göre soru işareti gösteren bölüm hangisine yazılmalıdır? E, al yuvar, plazma, ak yuvar, pul, pulçukları. E, hocam pulçuklar. Şimdi arkadaşlar al yuvar, ak yuvar, plazma, pulçuklar. Arkadaşlar biz dolaşım sisteminde neler var diyorduk arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu pulçuklar al yuvar, ak yuvar neydi bulunuyor? Bize bunu soruyor. Bak sakın ha hocam nelermiş bir bakayım demeyin. Bu neyi yani neyde tanımlanıyor diye soruyor sana. Hocam kan. O zaman kan pulçukları. Bak kan pulçukları, kan al ak yuvarı, kan al yuvarı, kan plazması olduğu için zaten buraya kan gelmesi lazım. Onun doğru cevap Adana. Bu soru gerçekten güzel bir soruydu. Ödüllü sorumuz daha güzel bir soru. Ödüllü sorunun cevabı yok ama. Ödüllü sorunun cevabı olmayacak. Gerçekten. Bu sefer size gerçekten ödüllü sorunun cevabını siz bulacaksınız. Ödüllü soruya başlamadan önce hatta bu bir tane soruyu atıyorum. Ödüllü soru yaptık. O soruyu doğru yapan o diğer videoya başlamadan önce çözeceğiz ve ilk yapanın adını da diye yazacağız. Evet, klavye bir kırışı doyuluyor. Şu an klavye gitti. Neyse, sindirim sistemiyle ilgili hazırlanmış kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kimyasal sindirime göre olur. Hmm. Tükürük, mide ve öz suyunda bulunur. Hmm. Besinler yapılaştırma ayıran özel salgılara ne diyoruz? Çok basit bir şey. Neden basit dediğiniz hocam? Arkadaşlar burada kimyasal sindirim e, tükürük miydi? E hocam besin bana bu neyi getirtiyor ya? Allah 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 diyorum. Hocanın bir sesini aklıma getirelim. Hocanın sesi.
Arkadaşlar kimyasal sindirimde enzim olacak. Aa, hocanın sesi geldi aklıma. Şansa bak, sınavda da keşke böyle olsa. Neyse, enzim olacak dediyse buraya ben ne diyorum? Enzim diyorum. Doğru cevap enzim olacaktı. Adana e, kimler yaptı bakalım. Şu an göremiyoruz tabii ki de canlı yayında değiliz. Ama diğer şeyde tam bir canlı yayın olacağız arkadaşlar. Bu soruya bakalım. Gerçekten o az önce anlattığım her şeyi artık anlatmayalım. Onu da yapan iyi artık iyi olacak. Şekilde verilen eklem modeli vücudumuzun verilen kısımların hangisinde bulunur? Kemik, kıkırdak. He, bak size ben bunu sormalıyım. Evet, ödüllü soruyu buldum. Ödüllü sorumuz bu olacak. Bunu o zaman atlayalım. Bunu birazdan bir daha göstereceğim. Bu soruyu ödüllü soru yapacağım. Arkadaşlar şu soruya geçelim biz. Bu soru daha basit. Evet. Yukarıda güneş uzu, uzaklıklarına göre ilk üç gezegen verilmiştir. Adı verilmeyen gezegen hangisidir? Allah Allah, hangisi ya? Adını niye vermemiş ya? Bizi zorluk çektiriyor adamlar, değil mi? Ne? İlk üç gezegen. Güneş, Merkür. Bak Merkür, Venüs, Dünya, Mars. O zaman Merkür. Venüs. Bu Venüs. Şıklara bakıyorum. Allah Allah. Dünya değil. Hmm. E hocam dünya zaten burada verilmiş. Bu soru bizi kandırtmaya mı çalışıyor? Bizi manyak mı gördü anlamıyorum. Neptün. O, hocam zaten hiç olamaz. O gazsal gezegen. Eledim. Hocam Venüs. Venüs diye yazdım. Mars. Arkadaşlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars diye geçiyor. Mars değil. Bunu çoğu arkadaşımız hocam ben bunu karıştırıyorum ya. Nasıl yapacağım? Allah Allah diyenler var ise. Bakın iyi izleyin. Şimdi bunun sıralamasını size yazacağım. Böyle mi ezberlemek isterseniz yoksa benim dediğim gibi mi? Bak şimdi yazıyorum. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Satürn, Uranüs, Neptün. Neptün ne yaptın? Mini mini bak Merkür'le Neptün mini mini diye kodluyorum. Çok küçükler, oradan anladık. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar ben bunu yüz kere ezberlemeye gerek yok. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Hayır. Ben bunu kapatıyorum. Bak tahta silgimizi evimizde hiç bulundurmazlık yapmayız. Bak meraklı Veli e, meraklı Veli dünyadan Mars'a jeton satmaya uçtu. Neden? Bak meraklı Veli dünyadan Mars'a jeton satmaya uçtu. Neden? Veya meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye e, sordu.
Uras nerede diye soruyor. Çok basit. Bunu karıştıracak hiçbir şey yok. yüz tane parolamız var. Bunu da doğru cevabımız olarak bilmeniz gerekiyordu. Evet, derste başlamadan önce dediğimizde size bir sürprizimiz var dedik. Birinci olarak bu sürpriz. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde bu var. Birinci olarak bu. Bakın bunu hiç karıştırmayacaksınız arkadaşlar. Bak Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Çok güzel. E, hocam bunu da atlayalım. Hatta bunu çoğumuz bu bir resimden hocam ben anlamıyorum ya. Daha güzel gösterin diyenler de olabilir. Haklısınız. Şuradan göstereceğim hemen. Bir mouse sesi. Arkadaşlar mouse sesimizi kimler duyuyor? Yazsın yoruma. Evet, görüyorsunuz burada bir mouse sesi diyorum. Burada böyle bir çekilme var. Hemen geçelim o zaman. Görüyorsunuz bunlar artık atıyorum ay tutulmasını, güneş tutulmasını unutmayacaksınız. Ben bunu nasıl kodluyorum biliyor musunuz? Bunu az önce anlattığım gibi kodladım. Ay tutulması, güneş tutulması nasıl e, anlatıyorum biliyor musun? Hatta ay tutulması nasıl? Ay tutulmasıyla bağlandıracağım bak şimdi. Ay tutulmasında buraya güneş ile dünya geliyor. Erik Dalı oynuyor. Hop tek hop tek oynayalım diye oyun oynuyor. Bir de Erik Dalı o değildi ama neyse hadi bakalım. Bu ikisi böyle göbek atıyor. Burada da güneş e, ay da diyor ki hadi hadi beni şey yapın diyor. Buradan gölge olması lazım diyor. Güneş e, dünyada diyor ki güneş abi bana bir e, ışık gönder diyor. O da ona gönderiyor. O da diyor ki güneş e, ay sen çok istedin ben de sana gönderiyorum diyor. Bu şekilde gönderiyor. Evet, burada dersimiz bitti. Görüşürüz arkadaşlar.